Eyvah! İşini yapacağız. Gel.
Gel abi gel.
Fener'i ne yaptın ya Fener?
Burada gel bak dere geldi birden bastı bizi. Ani. Bize zaman tanımadı dere yani. Durum bu. 50 yıl, 50 yıllık ebek buradaydı işte. Hep oldu gitti.
Ha, Fener'i alayım da ondan gideyim oraya.
Çek bura.
Afiyet olsun. Abi sen alsak mı?
Sular altında kaldı depomuz şöyle. Dere birden geldi, asfaltı doldurdu, birden geldi. Bize zaman tanımadı. İşte bizim iş yerlerimiz burada. Müdahale edemedik, kum torbalarını yığdık, 3 sıra, 4 sıra müdahale edemedik yani. Mümkün değildi, kum torbalarını da götürdü. Öyle bir geldi ki. İşte göründüğü gibi burada 50 yıllık emeğimiz hep oldu gitti yani. Bir anda geldi böyle vurdu gitti yani. Tsunami gibi vurdu gitti. Durum bu. Temizlik çalışması işte bu zaman lazım bize temizliğe de öyle aman işte buraya 30 kişi 40 kişiyi de doldurup yapılacak bir iş değil yani böyle. Yavaş yavaş. Her gün yani bu anca 6 ayda temizlenir yani öyle 3 günde 5 günde temizlenecek bir şey değil yani. Bir anda oldu ama tam oldu yani. Tsunami dedim ya işte tsunami bir anda geldi oldu bu.
Benim yaşım 35. Bu yaşıma kadar böyle bir felaket ilk defa görüyorum. Allah kimsenin başına göstermesin. Yani bu olayın önüne geçemeyiz. Suyun önüne geçemeyiz. Ama tabii önlemini alırız. Tabii başlangıçta önlem almak lazım. Burada rögar kapakları var. Önceden bir önlem alıp aşmak lazım. Yani Allah beterinden saklasın. Kimseye göstermesin. Suyun gelmesi bir anda oldu. Maddi hasarımız oldu.